Rahmetli babanız da böyleydi.
Sakın babamın adını ağzına alma.
Türkiye Cumhuriyeti İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı 1 Ekim 2015 günü 10.30 sıralarında Seferihisar ilçesi Gödence köyü sınırlarında üzeri toprak ve bitki dal ve yapraklarıyla kaplı 13-14 yaşlarında bir kız çocuğu cesedinin bulunduğu bildirildi.
Ben kardeşimi bulamıyorum.
Nerede kaybettin?
Bakkala diye çıktı, bir daha geri gelmedi.
Ey dokunmayın çok fenaya.
O cesedi oradan çıkartırsan benim ölüm fermanımı da imzalamış olursun.
Baykuş tünemiş binaya.
Yıllardır her gece rüyamda görürüm yavrum, ayakları çıplak.
15 yaşında da canice öldürülmüş.
Ben de değilim bugün.
Çok korkunç hayatlar. Ben bugün ilk defa kendimi avukat gibi hissettim.
Kendimde değilim bugün ne?